Yaşatsın bize Cenab-ı Allah. Bu dünyamızı cennet yapsın böylece yani. Nerede kaldı ki namaz bizim için efendim bir ağırlık olsun. Ama öyle geliyor insanın, bazen insana diyelim. Allah Teala Hazretleri o namazımız, Efendimiz buyuruyor ki salatu nurun, namaz nurdur. İnsan nurdan bezer mi? Üşenir mi? Namaz bir. Ya şeyde de var, ayette de var. Hırka-i Şerif Camii'nin şeyinde de, kubbesinde de yazmışlar. Hz. Musa'dan bahsederken ve enehtertüke festemi' lima yuha. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya diyor ki ve enehtertüke, ben seni seçtim. Festemi' lima yuha. Sana vahyedileni dinle, kulak ver. Dikkat et. Festemi' lima yuha. İnneni enallah. Ben sana ses geliyor bu ağaçtan ama o ağaçtan o sesi sana veren benim diyor Cenab-ı Hak. İnneni enallah. Ben Allah'ım. Muhakkak ki ben Allah'ım. La ilahe illa ene. Bak kaç defa tespit ediyor, tekit ediyor Cenab-ı Hak. Dikkat et, benden başka ilah yok. O nerede lazım olacak? Bu inanç, bu düşünce tabii hayatın her yerinde. Tabii peygamber o. Biz de onların tabileriyiz. Nerede lazım olacak? İnneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni. Ben Allah'ım, benden başka ilah yok derken hayatımızın her yerinde bunu hatırımızda tutmamız lazım. Nerede hayat? İşte namaz kılar şimdi zaten söylüyor da mesela bir insan, şeytan insanı nereden yakalar?